Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir içerik hazırlamaya çalıştım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Artık düzenli olarak videolarımız gelecek. Haftada 2 video yayın şeklinde. Sizden arkadaşlar tek isteğim bana destek olmanız. Beğeni olur, yorum olur, abonelik olur. Bunun gibi şeyler bildiğiniz gibi hepsi ücretsiz. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Hiçbir yere gittiği yok abi adamın. Ot gibi yaşıyor. Ne bir karı kız mevzusu var. Ne bir yere gideyim oturayım. İki ahbaplık edeyim.
Evet efendim, şöyle hesabımıza girdik. Abi en son pazar kuruldu. Pazara bir bakalım ne kadar bir satış olmuş. Üzerimizde 112 wonluk bir para var. Hemen bir de pazarımıza bakalım. Abi pazarımız arkadaşlar 140 won diyebiliriz. Şöyle üzerimizi bir alalım. Toplamda arkadaşlar 255 won gibi para olmuş. Gayet güzel. Pazarımıza 254 tane bekçi sandığımız var. İtemlerimiz duruyor. Bunların hepsini indireceğim. Tekrar pazar kuracağım. Öncelikle arkadaşlar ilk başta bir ticaret camı çekelim. Azıcık bir ticaret yapalım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet, şöyle bir tane yay buldum abi. Bunu alacağım. 25'ten ulan gider diye tahmin ediyorum. Yani bir 10M 15M gider diye tahmin ediyorum. Şöyle çektim bakalım onu. Büyük ihtimal en son itemlerin hepsini alırım. Tekrar kayda girerim. Ondan sonra fiyatlarını söylerim. Pazarı kurarım. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Tek tek göstermiyorum çünkü biraz uzun sürer. Hadi bakalım devam.
Tamam ki.
Abi şöyle bir ateş buldum. Bundan tahminen 1 won veya 2 won yiyebiliriz. 10 kritik 1.5K HP. Bunu alıyorum abi. Bundan gene bir şeyler yiyebiliriz.
Ye ye.
Evet abi gene bayağı bir item aldık. Nereden baksanız bir 100 won para harcadık. Şöyle nice zırhlarımız var. Şöyle yay, ayakkabı. 2-3 tane simya aldım. Şöyle sizlere göstereyim abi. Nerede? 10x falan aldım şöyle şekilde. Bakalım güzel bir kar düşünüyorum buradan. En kötü bir 10 won veya 15 won gibi para gelecek buradan tahminen. Tabi bayağı bir bekler. Bir hafta falan bekler ama yine satılır. Gayet güzel bakalım. Videomuza devam edelim. Kalan parayla büyük ihtimal artık simya deneriz. Bir şeyler yaparız. 100 wonluk bir simya denemek istiyorum açıkçası. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz diye. Hadi bakalım. Olmadı bir deneyelim şansımızı. Evet abi şöyle bir 100 wonluk yakut deneyeceğim. Şöyle çekmeye başlıyorum abi. Antika'dan bakalım misye kadar gideceğiz. Alt alta yakalarsak 40 won, 40 won yapıyor. Hadi bakalım bir şansımızı deneyelim abi. Ya batarız ya çıkarız. Şöyle bir 100 wonluk çekeceğim.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Evet abi şöyle simyacının yanına geldik. Sizlere gösteriyorum. Toplamda nereden baksanız 32 28 tane yakut var arkadaşlar burada. 100 won gibi para harcadık. Tam hatta 100 won harcadık. 55 won gibi paramız kaldı. Bakalım 100 won'a kar mı edeceğiz yoksa zarar mı edeceğiz? Hadi bakalım basımına geçelim. Simyacım bizi üzme be.
4 tane mis istiyorum. 4 tane mis alırsak direkt 100 won yapıyor. Şöyle birinci attım. 1'de 1 güzel abi. 1'de 1 gayet güzel. Şöyle ikinci attım. Tamam olur. Geçti abi. Simyacım bizi üzme. Yakut değerli. Her yanışı 3 won 50 arkadaşlar bu arada. Bir tane daha verdi. Bir tane daha verdi. Çok güzel. Şöyle hemen bir kapatalım. Azıcık soğualım. Kendimize gelelim. Tekrar gelelim. Hadi simyacım bize bir 3 tane daha vermen lazım. Simyacım yapma. Simyacım sakalına şimdi tüküreceğim. Geçir artık şunu. Heh, bir tane daha verdi. Evet simyacı. Heh, bir tane daha verdi. Abi bir tane daha verirsen çok güzel olacak simyacı. Hadi. Simyacım bu ikisini verirsen adamsın. Bunu da ver. Olsun. Sağlık olsun. Hemen bakıyoruz abi. Toplamda 8-9 tane Efso setimiz olmuş. Hemen şöyle bakalım abi. Oo, bu 6-6 gelmiş ama dediğim gibi bunlar da para etmiyor. Para etmiyor. Ederse bir şu para eder. Gerçi bunda ortama zarar yok aynen. Hadi bakalım deneme geçelim. Evet abi 9 tane Efso'dan 4 tane Misty alabileceğiz mi? Haydi bismillah. Şöyle geldim abi. Duvar var mı abi duvar? Duvar hiç yok. Şöyle yaptım abi. İlkini atıyorum. Şöyle ilkini atıyorum. Ah be, ilki yandı. Şu an 10 won HD Blackboard. Bir tane aldık abi, güzel. Hadi simyacım bir tane daha ver. İkinci de verdi. Arkadaşlar bu ikisini de geçmesi lazım. Kar etmemiz için. Ah be, şu an zarardayız. Şu an zarardayız. Oo. Bunu kesin geçirmesi lazım. Çok büyük zarar. Yani şunların ikisinin de alt altı gelmesi lazım. Bakıyorum abi. Oy güzel. Güzel geldi. 40 won bu. 25 won bu desen kaç yapar? 65 won. Evet arkadaşlar <laughs> yine kol gibi zarar var. Nereden baksanız bir 20 won gibi zarar var. Olsun, denemiş olduk arkadaşlar. En azından 80 won ise aynen 20 won gibi zarar var. Sağlık olsun. O son 3 tanesi geçeydi eğer %100 kar etmiştik. Sağlık olsun.
Batıyoruz galiba. Batıyoruz galiba.
Evet abi şöyle 1000 ev kuponu alacağım. Tüm ihtiyaçlarımı karşılamak için. Şöyle abi aldım. Bildiğiniz gibi ninja mini dal lazım. Hırsın eldiveni lazım. Element güç taşı lazım. O yüzden yani şu 1000 hep benim bayağı bir işimi görür. 15 won çektik.
Yani nice bir ayarlarım. Meleğimizi tekrardan başlayalım. Sen paramız gelir. Artık zarar bana pek umurumda değil arkadaşlar. Bu eğlence ki devam ki. Evet abi şunları bir efsunlayalım. Sen bunun efsunu gelmiş. Şöyle hemen takalım abi. Şimdi hemen bir iki efsun yaptım hızlıca. Bu iki efsun olur mu? Tamam, bu da oldu. Hemen sizlerle birlikte bir 5-10 tane sallayalım abi. Ne istiyoruz? 15 ateş. 15 şimşek geldi. Evet, ateşimiz çok kolay şekilde bir geldi abi. 60 gün boyunca kafam rahat. Bu arada 5 beceri bir arkadaşlar. O baya kötü. Normalde canavar almam lazım benim ama bulamadım. Canavarlı kostüm bulamadım. O yüzden bunu aldım. Yapacak bir şey yok. Eğer sen bulursan büyük ihtimal bunları satarım. Canavarlı kostüm alırım. Çünkü benim işimi direkt yani 3 canavar çok işimi görüyor. Şu benim kuponu basayım. Evet. Evet, ben getiririm arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz. Evet abi, en önemli şey yüzük. Bakalım yüzümüzü erken çıkarabileceğiz mi? Şöyle bir kısmı sizlere açayım. Bu arada fişi hallettim. Geldi 10 delici. Biraz uğraştırdı ama olsun. Kor soylu geldi. 2 tane kor soylu oldu. O kor değerli. Hadi yüzük erken çık, bizi uğraştırma. Gizemli ışık. Evet, yüzük büyük ihtimal arkadaşlar çıkmayacak. Çok uğraştıracak gibi geldi bana. Evet. Kor soylu. Baya bir soylu attı ama. Ah tamam, yüzük çıktı abi. Kaç tane atmış? 6 tane atmış soylu. Şunları yontulmuş safir, ender, ender, işlenmiş yakut, yontulmuş grana, ender, yeşim. Bakalım bir deneyelim altyapı varsa eğer. Evet, şöyle bir tane grana bulduk abi. Bir atalım üste. Yandı. Oğlum Nice amma şanslısın sen bu aralar ya. Oo. En azından bir tane yeşim geçirdi abi. Çok yakıyor ya. Simya oranı büyük ihtimal kısmışlar gene. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 tane kuşağımız var. Bir tane de 10 emiş kuşaklık var. Arkadaşlar size hemen senaryoyu yazıyorum. Abi bu 4'ünü atıyorum. Buradan bir tane 10 emiş alıyorum. Bunları üste atıyorum ve 25 emiş alıyorum. Sonra telefonun alarmı çalıyor ve uyanıyorum. Hadi bakalım. Oğlum belki olur lan. Hani bu kadar şey düşünmeyelim. Belki olur be. Ha Teo. Ha Teo. Teo var ya bak yemin ederim. Şu bıyıklarını bir kestir kardeşim ya. Nasıl yemek yiyorsun? Elimizde 5 yemiş kaldı. Neyse sağlık olsun. Nice bu arada hazır arkadaşlar. Bir element çekeceğim. Ondan sonra Hidra'ya girebilir. Valla bu arada arkadaşlar biraz yorgunum. Sesim yorgun gelebilir. 12 saat çalıştım bugün. Mesai vardı yine. O yüzden biraz yorgunum. Yani yorgun yorgun videoya girdim. Artık kanala geri dönmem lazım. Eskisi gibi iki video atmaya çalışacağım. Elimden geldikçe.
Umarım başarabiliriz ya. Bir şeyler yapacağız artık.
Ulan yaşıtlarım bakan oldu, milletvekili oldu. Ben hala burada 3 lira 5 lira kovalıyorum.
Abi şu çarktan bak 3 tane çevireceğim. Ve 3. nazar gelecek. Bak bu birinci. Tamam. Bak bu birinci. Bu sana vereceğim mi kardeşim? Tamam vermedin, geç abi. Bu ikinci. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki çevirişimde nazar gelecek. İyi izleyin. Bakın iyi izleyin. Ulan tutturamadık be. El feneri sandığı mavi. Evet abi az önceki senaryoyu unutun. Şimdi bakın bu hidra sandığında 10 tane hidra sandığım var. Buradan bir tane 10 emiş kuşak alacağım. Ve 25 emiş kuşak yapacağım kendime. İyi izleyin. Şöyle bir kısmını açtım. Muskamı taktım. En azından bir tane metal verse sandıkların parasını çıkartırız bu arada. Abi geç bileti ben tamam anladık da. Hah, bak kuşak geldi bak. Bakın arkadaşlar iyi izleyin. Bunların hepsi bir sinyal. Şimdi bak bir tane metal verecek. Biliyorum ben metal vereceğim. Sen nasıl yapıyorsun şu an? Bak ya sen kain misin ya? Devam ki. Lan yok mu bir ikinci alevi? O da olur. Yeriz yeriz. Yeriz abi. Yok mu bir ikinci metalini vermen? He? Yok mu bir ikinci metalin? Bence var. Yokmuş, tamam. Olsun abi, kârdayız. Şimdi arkadaşlar eğer dediğim olursa harbiden ben bile bilgisayar başına şok geçiririm yani. Baya baya sevinirim. Hadi bakalım. Şöyle depodan kuşağımı bir alayım. Evet abi şimdi Teo yanına geldik. Teo'cum kardeşim benim. Aslan dayım benim. Hadi beline kuvvet. Şöyle hissederek bak. Şöyle hissederek. Evet yazı çıkmadı ama 23 emiş geldi be. 19 emiş gelmiş. Ulan bir 6 daha gelsen tutturmuştuk be. Olsun olsun. Bu da en kötü arkadaşlar 2 won 50 M olan vardır. 5 won mu desen 7 won, 7 won 50 M, 1 won da bu desen 8 won 50 M. Allah bereket versin. Yakut'tan ettiğimiz zarardan 10 won <laughs> geriye kaldı. Güzel. Arkadaşlar şu Kemal yeniymiş. Yazdım yeni misin diye. Evet yazdı. Vallahi çok inandırıcı geldi. O yüzden şu yumurtayı ona vereceğim. Kullansın. Kemal güle güle kullan la yumurtayı. Evet abi şöyle bir 200 tane 5 sandığı ayarladım. Şimdi bunları açacağım abi. Bu yer atılıyor mu? Atılmıyor. Abi Nice biraz şanslı geldi bana ya. Biraz şanslı geldi. Bakalım kaç tane alev alabilecek. Benim tahminim arkadaşlar 4 tane. Siz de hemen şu an videoyu durdurun. Yorumlara yazın. Bakalım ben 4 tane diyorum abi. 4 tane alev alacağız gibi. 22M gibi paramız var. Hemen şöyle bir açalım abi. 30M'le başladık. 10M geldi. 10 geldi. 30 geldi. 10 geldi. 10 geldi. Normalde nice açmayı sevmiyorum. Çünkü envanter dolduğu zaman yere item atma riskim çok yüksek. O yüzden pek sevmiyorum ama mecbur açacağız.
Bu arada 20 tanesi arkadaşlar 200 tanesi 40 won gibi para yapıyor. Yani buradan 40 won almamız lazım. Şu an yank olarak o kadar kötü değil ama alev göremedim. Yani siz gördüğünüzü ben göremedim. Hocam bu sandığın içinde alev vardı. Evet, envanter doldu. Bu yazıyı bol bol göreceğiz. O yüzden biraz sabredin arkadaşlar. Evet abi, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onem. Evet, bu arada hiç alev atmamış. 30 tane sandıktan bir tane abi, alev geldi. Güzel. Evet. Hedef 4 tane alevdi. Bakalım bir tanesini aldık. Para olarak 700'den para var. Abi yani şu alev biraz bu kadar zor yapmasanız ya. Heh, ikinci alev. Lan ne zaman alevi ağzıma alsam alev çıkıyor ha. Alev. Alev. Bu alev ismi arkadaşlar çok sıkıntılı bir isim ha. Nerede böyle bir sıkıntılı bayan olsa hep ismi Alev oluyor. Bu benim nereden aklıma geldi? O tuhaf. Devam abi. Evet, envanter yine doldu arkadaşlar. Ben envanteri yine boşaltacağım. Bu tur bir tur daha atarız sizlerle birlikte. Ondan sonra ben kendim açarım. Evet, bu sizlerle birlikte son turumuz. Bakalım. Alev hala 2. Evet, alev 3 oldu. Abi şu güneş palasını at ya. Kocaman yer kaplıyor ya. Aslında şu envanteri keşke böyle 7-8 envanter yapsalar. Hiç uğraşmasak. 40 yan. Evet, bakalım yan sınıra geleceğiz mi? Evet, gelmeden doldu. Arkadaşlar ben şimdi bu alevi şuraya saklayacağım. Ve hiç bakmayacağım. Bunu da kapatacağım böyle, kendim açacağım. Benim tahminim 4'tü. Son bir hedefim 1 kaldı. Hadi bakalım çıkarabileceğiz mi? Ben bunların hepsini açayım. Tekrar kayda girerim. Görüşmek üzere. Evet abi, hepsini açtım. Toplamda 32 wonluk bir yank attı. Abi bakalım alev eğer 8 tanesi arkadaşlar güzel. Kafa kafaya. 7 olansa 1 won gibi zarar var. O da önemli değil. Bakıyoruz abi. 5. Zorladık şu an arkadaşlar. Kaç won zararı var? Evet, 8, 4 won gibi zarar var. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok yani. Ulan oyuna bir geri döndük. 25 won gibi zarar yaptık. <laughs> Gayet güzel. Evet abi, şöyle 8 tane yeşil şans kutusu aldım. Bakalım bir açalım. Belki içine 6-7 kutsama atar. Bakalım demir şey attı. <laughs> Alalım dursun ya, dursun. Ya bak yemin ederim istesem çıkmaz ha. Bak uğraşsam çıkaramam. Savunma lazım değil. Gerçi lazım olabilirdi ama neyse. Evet efendim, şöyle pazarımıza ayarladık. Yağ kutumuzu 42 won attık. Normalde 40 won, 2 won fazla attık. Belki gece gider diye. Şöyle 25 won'a diğer yağ kutumuzu attık. Şöyle 12'lerimizi attık. Hızlıca sizlere göstereyim.
Evet efendim şöyle çarımızı ayarladık. Melek kesmeye başladık abi. Mini dalmayı hepsini çektim. Bakalım şöyle meleğe başladık. Bizim gene bir hasar düşmesi var abi. Çar her oyuna geri döndüğünde hasarı biraz daha düşüyor. Ya oyuna bir güncelleme geliyor. Bir şeyler oluyor. Sürekli hasarı düşüyor. Bakalım şu an max 24 görüyor. Normalde 25-26K arası görüyordu. Herhalde bir şey bitti. O yüzden vuramıyor şu an. Bakalım silah takılı mı? Takılı. Tamamdır. Evet efendim şöyle Razador'a geldik. Yanımda 34 tane de prens görevi getirdim. Bakalım şöyle bir tıklayalım. Var mıymış görevimiz? Evet ver diyor. Abi şunu geç. Bize Razador versin. Artık NMR görevini de yapıyorum. Çok uzun sürüyor. Evet güzel Razador verdi. Hadi bakalım hem EDP'mizi kasalım hem de prens görevi yapalım. Belki bir kor çıkartırız. Evet abi şöyle Razador'u kestim. Bildiğiniz gibi artık sandıklar para etmiyor. 5M 4M böyle bir şey yapıyor. Biz de açalım dedik abi. Şöyle bir açalım. Belki içinden bir alev atar. Mutluluk falan attı. Çin attı. Evet. Akik attı. Baya baya çöp attı yani. Evet. Şahin, diken, alev taşı. Aynen. Hepsi çöp kardeşim. Hemen şunları ben yedireyim arkadaşlar. Buradan hemen Hidra'ya gideceğiz hızlıca. Hidra'ya geçelim hadi bakalım. Evet abi şöyle kafaya geldik. Çarımızı kafaya koyduk bakalım. Şöyle her şeyimizi basalım. 66K 67K arası damage vuruyor arkadaşlar. Gayet güzel damage. Kostüm seti gitti. O yüzden biraz az vuruyor. Normalde 68K görüyordu. 3 canavar kostümünü alamıyoruz. O yüzden de az vuruyor. Olsun. Sıkıntı yok abi. Bakalım yeni kostüm geldi oyuna. İnşallah onlara canavar vardır. Hangisi veriyor bilmiyorum. Onu bir öğreneyim. Kostümleri büyük ihtimal değiştireceğim. Çünkü 3 canavar arkadaşlar cidden farm yapan adamlar için, özellikle dönüşümde farm yapanlar için çok önemli 3 canavar. O yüzden bu kostüm bana 5 beceri vermiş. Önemli değil o. Yani kostümleri satarız. Tekrardan yeni kostüm alırız kendimize. Şöyle bakalım hidramızı keselim. Farmımıza devam edelim. Abi çok rahat şekilde kestim. Yani canı daha %30 iken kesildi. Bakalım abi şöyle elimizi takalım. Sandığımızı patlatalım. Hadi bakalım hidra az şöyle bize bir 4 sandık da bizi sevindir be. Evet. Zindesileri attı. Bakalım 1. Attırma güzeldir. 2.
Üçüncü sandığı görmüş gibi oldum ama. Heh, yok yüzükmüş o. Benim bazen körlüğüm tutuyor arkadaşlar. Tamam. Üçüncü sandığı gördüm. Tamam abi 3 iyi. 3 iyi. 3 güzeldir. Yani 1 vermesin de 3 van 3'e van razıyım. Leylakları al. Evet efendim, sizlere pazarı bir göstereyim abi. Dün kurmuştuk beraber. Şöyle hemen bir bakalım abi. Toplamda 60 wonluk bir satış olmuş. Şöyle üzerime alayım. Gene bir hafiften bir ticaret yapalım. Bu arada yavaştan kenara para atacağım. Bildiğiniz gibi yakut almamız lazım. O yüzden böyle 50 won, 30 won, 40 won böyle sürekli kenara para atıp para biriktirmem lazım arkadaşlar. Bizim yakutu 500 won'a veririz veya 400 won'a. Üzerinde bir 600 won'a ekleriz. Bir 6-6 yakut alırız diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım ben şöyle bir C1'e geçeyim. Evet arkadaşlar, şöyle 1.70'ten elmas buldum. Bunları 1.75'e falan atarım ben geri. Şöyle çekti, çekti güzel. Az daha bakınayım, güzel bir tane bulursam tekrar kayda girerim. Evet efendim, artık burada videonun sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen kardeşim harbi adamsın. İyi ki varsın. Çıkmadan önce bir yorum bir beğeni bırakırsan beni çok mutlu edersin. Hadi bakalım, başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.